Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Ben Milli Eğitim Bakanlığı Anıttepe Anadolu Lisesi Bilişim Teknoloji Öğretmeni Gökhan Kızılışıkoğlu. Bu çalışmayı Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ayfer Alper ve yine MEB'de görev yapan Doktor Ömer Canpolat'la birlikte hazırladık. Çalışmamızın konusu dijital oyunların ortaöğretim öğrencilerinin şiddete yönelik davranışlarına etkileri olmuştur. Bu bağlamda sunumumda problem durumundan, araştırmanın amacından, öneminden, yönteminden, bulgulardan, sonuçlardan ve önerilerden bahsedeceğim. Oyun insanoğlu var oldukça oyun kavramı her zaman insanoğlunun hayatının bir köşesinde olmuştur. Bu oyun kavramı farklı kavramlarla, terimlerle anılmıştır bu zamana kadar. Oyun baktığımız zaman boş zamanın faydalı ve zararsız geçirilmesi içindir. Özdemir'e göre ise insanların isteyerek katılım sağladığı, fiziksel, bilişsel, duygusal ve sosyal gelişimleri etkileyen eğlenceli aktiviteler olarak görülür. Oyunların tarihi gelişimine baktığımız zaman milattan önce oynanan oyunlara ait kalıntılar bulunmuştur. Bunlardan bir tanesi mangal oyunudur. Göbekli Tepe'de yapılan kazılarda mangal oyununa ait tahta tabletler bulunmuştur. Zaman akışı ilerledikçe oyunlar çeşitli varyasyonlara bürünmüştür. Örneğin 18. yüzyılda bebek evleri, 19. yüzyılda oyuncak araba ve trenler derken günümüzde dijital oyunlar popülerliğini sürdürür. 1951 yılında Ralph Baer isimli bir mühendis televizyon üzerinde oynanabilecek bir oyundan bahsetmiştir. <coughs> O yıllarda pek ilgi görmeyen bu fikri 1966 yılında ilk prototip oyunu üretene kadar sürmüştür. İlk prototip oyun üretildikten sonra televizyonda oynanabilen oyunlar piyasaya hakim olmaya başlamıştır. Daha sonra 80'li yıllarda arcade oyun makineleri dediğimiz, biz bunları genelde Atari salonları olarak biliriz. Bu oyunlara dönmüş ve günümüzde de modern araçlarla oynanan dijital oyunlar olduğunu biliyoruz. Tanımına baktığımız zaman Sodigem'in yaptığı tanım gayet uygun. Belirli bir amacı gerçekleştirmek için kurallara olan yarışma, meydan okuma, puan toplama gibi mekaniklerle ilerleyen ve dijital cihazlar aracılığıyla çevrim içi ya da çevrim dışı olarak gerçekleştirilen etkinlikler olarak bilinir. Oyunların tarihi gelişimine baktığımız zaman dijital oyunların <coughs> 1980'lerden sonra başladığını biliyoruz. O dönem erken gelişim aşaması, ardından 80'ler ve 90'lar, 80 ve 90 arasındaki dönem büyüme aşaması, 90'ların sonuna kadar olan dönem gelişme aşaması, 2000-2005 olgunlaşma aşaması ve 2005'ten sonraki dönemse ilerleme aşaması olarak bilinmektedir. Oyuncu sayılara bakıldığı zaman şu anda mevcut dünya nüfusunun 2.5 milyar oyuncu kişinin oyuncu, dijital oyun sever olduğunu biliyoruz. Nüfus arttıkça ki 2023 yılına doğru 8 milyar insanı geçmesi bekleniyor dünya nüfusunun. Bu durumda da tahmin edilen rakam 3 milyar civarı insanın dijital oyunları oynayacağı beklenmektedir. Dijital oyunlara biraz daha yakından baktığımızda %21'inin 2020 verisidir bu. %21'inin orta öğretim ve alt kademe yaş grubunun oluştuğunu ve bu grubun günlük ortalama 2 saat 36 dakika oyunlara vakit harcadığını ve genellikle şiddet oyunları oynadığını biliyoruz. Dijital oyunlarla alakalı alanda birçok çalışma yapılmış ve bu çalışmalarda genel kanının dijital oyunların şiddet eğilimi ve saldırgan davranışları arttırdığı yönünde olduğu tespit edilmiştir. <coughs> Dijital oyunların ortaya koyduğu bu durum şiddet başta olmak üzere bir takım toplumsal sıkıntıların doğmasına neden olmaktadır. En önemlisi dijital oyun bağımlılığı sonucunda toplumsal gerçekler ile dijital ortamın gerçeklerinin bireyler tarafından ayırt edilemez hale geldiği, dijital ortamın algıyı anlamsal açıdan tesir edip onu yeniden yapılandırarak düşünmeyi ve sanal muhakemeyi olumsuz etkilediği, bunun sonucu olarak da sanal ortamda gerçekle sanal olanın ayrımının belirsizleştiği, hatta birincisinin aleyhine bozulduğu söylenebilir. Mevcut teknolojik gelişmelere bakıldığında Erdal'ın bu tanımını destekleyen olaylar, teknolojiler gelişmekte. Buna Metaverse'ü örnek verebiliriz. Biliyorsunuz Metaverse'te sanal alemle gerçek alemin neredeyse birebir aynı olacağı tartışılmakta. Problemimize ait kuramsal çerçeve baktığımız zaman Michaud 1991 yılında birey yaşanmış olan şiddet yerine medya aracılığıyla yansıtılan kadar ve o biçimle şiddeti bilir ve öğrenir demekte. Aynı şekilde Gerbner'ın ekme kuramında da medyatik şiddete maruz kalan çocuk ve ergenlerin gelecek yıllarda şiddete yönelimleri olduğunu belirtmiştir. Bandura da aynı şekilde sosyal öğrenme kuramında şiddetin çevreden öğrenildiğini, Gagne de bilgi işleme kuramının son aşamasında öğrenilen şiddetin çevreye de performans gösterildiğini söylemekte. Çocuklar ve ergenler için sosyalleşmenin aileden sonra en önemli yerin okul olduğunu düşünüldüğünde öğrenilen şiddetin okula ne kadar yansıtıldığına bakmak lazım. TBMM Araştırma Komisyonu'nun 2007 yılında yaptığı bir çalışmaya göre orta öğretimdeki öğrencilerin en fazla sokakta, ardından okulda şiddetle karşılaşmakta. <coughs> Ekşi ve Yaman'ın araştırmasına göre ise 1960 yılından bu yana okullarda saldırganlık suçlarının %100, öğretmenlere saldırıların %7100, narkotik suçları %1000 ve hırsızlık suçlarının %306 arttığı görülmüştür.
Şiddetin önlenmediği sürece kuşaktan kuşağa aktarılmasının kaçınılmaz olduğu görülmekte. Gelecekte toplumsal sorunların doğmaması ve sağlıklı nesiller yetiştirmek için ergenlerin şiddete dayalı olumsuz davranışlardan korunması, olumlu psikolojik ve sosyal ilişkiler geliştirilmesi gerekmektedir. Özellikle oyun videolarının şiddete dayalı <coughs> olması, şiddet içerikleri şiddet unsurlarının ortaya konması ve oyun videolarının okul içi şiddete etkisini tespit edilmesi önemli görülmüştür. Bu çalışmalarda ailelerin, çocukların ve ergenlerin bu konuda farkındalıklarının az olduğunu da tespit ettik ve bu çalışmanın bu açıdan önemli olacağını düşünüyoruz. Araştırmanın amacı dijital oyunların ortaöğretim öğrencilerinin şiddete yönelik davranışlarına etkilerine ilişkin görüşlerinden ve veri oluşturmak ve analiz etmek, verileri analiz etmektir. Başka bir deyişle dijital oyunları oynayan öğrencilerin şiddet eğilimlerinin yönünü belirlemektir. Dijital oyunlarda yer alan şiddet içeriklerinin toplumsal şiddetin artmasında önemli bir role sahip olduğu görülür. Arttırılmış şiddet içerikleri ile dijital oyunların toplumsal şiddetin artmasında etkili olduğu ve konunun araştırılmasının önemli olduğu düşünülmektedir. Araştırmanın modelinde nicel araştırma modellerinden betimsel tarama modeli kullanılmış ve kartopu veri topla yönteminden yararlanılmıştır. Evren ve örnekleme baktığımızda Türkiye'de öğrenim gören öğrencilerin ortaöğretim çağındaki ergenler evreni oluşturmakta. Örneklemimiz ise Ankara'da bulunan farklı ekonomik, kültürel ve sosyal yapılara sahip <coughs> sosyal medyadan ulaşabildiğimiz 1598 ortaöğretim öğrencisidir. Veri toplama araçlarında şiddet eğilimi ölçeği ve anketi birlikte kullandık. Evet, burayı hızlı hızlı geçebilirim biraz. Verilerin çözümlenmesinde Excel programı kullanılmış. Orada veriler düzenlenmiş. Ardından SPSS programına aktarılıp ANOVA, post-hoc testleri, ki-kare uyum testleri kullanılarak <coughs> gerekli çözümleme yapılmıştır. Bulgularımıza baktığımız zaman araştırmaya katılan öğrencinin büyük çoğunun bu oyunları oynadığı, küçük bir kesimin ise dijital oyunları oynamadığı görülmüştür. Bu alanda yapılan birçok çalışmayla paralellik göstermektedir. Kız öğrencilerin erkek öğrencilerden daha fazla oynadığı belirlenmiştir. Bu da alandaki birçok çalışmadan farklı bir sonuç elde etmiştir. Dijital oyunları oynayanların şiddet eğilim puanlarının daha yüksek olduğu, öğrencilerin öğrenim gördükleri okul türüyle dijital oyunları oynama davranışları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki olmadığı görülmüştür.
Öğrencilerin çoğunluğu dijital oyunlara günlük bir saatten az zaman harcarken ortalamanın üzerinde bir kısmın 1-2 saat zaman harcadığını tespit ettik. Oyun oynama sürelerinin arttıkça şiddet eğilimlerinin arttığını da belirlemiş bulunmaktayız. Aynı şekilde öğrencilerin en çok oynadıkları oyunlara bakıldığında ilk 11 oyun arasından 7 tanesinin aşırı şiddet içeren oyunlar oldukları tespit edilmiştir. Bu oyunların şiddet içerikleri de <coughs> ESRB ve PEGI oyun şiddeti araştırma şirketlerine elde edilen verilerdir. Öğrenciler dijital oyunları oynamaya ayırdıkları sürenin aile üyeleriyle ve arkadaşlarıyla sosyal ilişkilerini etkilemediklerini görmüş bulunmaktayız. Aksine öğrencilerin ortalamaya yakın bir kısmının oyuna ayrılan sürenin arkadaşlarıyla sosyal ilişkilerini olumlu yönde etkilediklerini iddia etmişlerdir. Bu da alandaki birçok çalışmayla farklılık göstermektedir. Öğrencilerin büyük çoğunluğunun dijital oyunların ana dil deformasyonunu yol açtığını belirttikleri görülmüştür. Bununla ilgili okullarda birçok öğretmenle yapılan odak grup görüşmelerinde öğretmenlerin de yine oyunlardaki olumsuz terimlerin ya da farklı terimlerin sınıf ortamında kullanıldığını ve öğretmenler tarafından bu terimlerin anlaşılmadığını gördük. Öğrenciler dijital oyunların akademik performanslarını olumsuz etkilemediği görüşündedir. Yine burada da tartışılması gereken bir nokta, birçok çalışmada dijital oyunların akademik performansı düşürdüğü görüldü. Tabii bununla ilgili performansı olumlu etkilediği ile alakalı çalışmalar da var ama olumsuz, yani öğrencilerin gözünden bu şekilde bir bulgu elde etmek üzerine düşündürüyor. Öğrencilerin büyük çoğunluğu COVID-19 pandemi sürecinde dijital oyunları oynama alışkanlıklarının arttığı görüşündedir. Bu da yine alandaki birçok çalışmayla benzerlik göstermekte. Çalışmamızın sonuçlarına baktığımız zaman tüm dünyada bilgisayar, telefon, tablet gibi dijital araçların kullanımının yaygınlaşmasının yanında dijital oyunların da oynanma sürelerinin arttığı bilinmektedir. Bu bağlamda tüm toplumları etkisi altına alan ve yeni medya araçları olarak da adlandırılan bu dijital araçların toplumsal bir değişim yaratmasıyla birlikte özellikle bireylerin davranışlarında gözle görülür derecede değişiklikler yarattığı ve bu değişikliklerin de kendini bilhassa şiddet eğilimi olarak gösterdiği görülmektedir. <coughs> Sunumun başında da belirttiğim gibi Metaverse gibi sanal gerçekliğin arttığı, VR gözlüklerle ya da diğer teknolojiler arttığı bir dünyada bu tarz şiddet eğilimlerinin günlük yaşama yansıtmalarının daha ciddi boyutlara ulaşacağını düşünüyoruz. Çalışmalarda ortaya çıkan erkek öğrencilerin daha çok dijital oyunları oynadıkları görüşünün bir yanılgı olduğu, ve günümüzde her yaş ve cinsiyetten bireylerin söz konusu oyunlara aynı derecede yöneldikleri söylenebilir. Yine araştırmalarımızda gördük ki yapılan çalışmalarda ve bazı istatistiksel verilerde dijital oyunları oynayan yaş grubuna bakıldığında 3 yaş grubundan başlayıp 67 yaş grubuna kadar birçok yaş grubunda bireylerin bu oyunları oynadığını gördük. Tüm dünyayı etkileyen COVID-19 pandemisi gibi bir salgında bireylerin dijital oyunlara daha çok zaman ayırmalarına sebep olduğu da bu görüşü desteklemektedir. Farklı sosyoekonomik, kültür, eğitim gibi durumlara sahip olan bireylerin aynı ortamda buluşmalarını sağlayan dijital bir dünyanın varlığı söz konusudur. Bu dijital dünyada her bireyin görünür olmak istemesi beraberinde birçok olumsuzluğu getirmekte, özellikle toplumsal ve kültürel yozlaşma ile birlikte şiddetin normalleşmesi gibi olumsuzlukların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Yine odak gruplarının birkaçında gördük ki öğrenciler bu olumsuz özellikle sözel şiddet temalarını günlük hayatlarında çok normal bir şeymiş gibi kullandıklarını gördük ve bunlar onlara göre herhangi bir şiddet unsuru değil. Özellikle dijital oyun oynama süresinin artmasıyla birlikte şiddete eğilimin de arttığı, dijital oyunların öğrenciler arasında ana dil deformasyonuna yol açtığı, akademik performansın olumsuz etkilendiği ve tüm dünyada olduğu gibi <coughs> Türkiye'de de salgın kaynaklı insanların eve kapanmaları ve daha fazla yalnızlaşmalarından dolayı dijital oyunlara daha fazla yöneldiklerini söylemek mümkün. Öneriler şu şekilde sıralıyoruz. Dijital araçların ya da oyunların bireysel ve toplumsal etkileri üzerine daha çok çalışmanın yapılması ve yapılan çalışmalar doğrultusunda çözümlere yönelik adımlar atılması gerekmektedir. Öğrenciler, öğretmenler ve ebeveynler başta olmak üzere tüm paydaşlara yönelik farkındalık eğitimleri planlanmalı ve bu eğitimler tüm kesimlerden bireylerin bilinçlenmesi amacına uygun yapılmalıdır. Genellikle bu eğitimler şu anda okullarda öğrencilere ve öğretmenlere yapılmakta, ancak biz bunun aile boyutunda da veli boyutunda yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü birçok velinin evde akşam saatlerinde, bunu biz öğrencilerden de elde ettiğimiz bilgiler, gerek cep telefonları, gerek tabletler, gerek bilgisayarları öğrencileriyle baş başa bıraktıkları ve hangi oyunları oynadıkları hakkında pek bilgi sahibi olmadıklarını gördük. Özellikle ebeveynler oyun oynama süreleri ve oynanacak oyun türü hakkında öğrenciler ile makul anlaşmalar yapabilir ve oyuna harcanacak zaman konusunda bir sınır getirebilir. Bununla ilgili velilerin başta herhangi bir sınır getirmediği, daha sonrasında bir sınır getirmeye çalıştığında öğrencilerle çatışma haline girdiklerini duyduk, gördük. Bununla ilgili özellikle erken yaşlarda bireyler, gençlere sahipsek bunların önüne şimdiden bu tarz engeller koyup makul anlaşmalarla sorunu çözmek gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca ebeveynler boş zamanlara yönelik aile içi faaliyetler düzenleyebilir ve öğrencilerin boş zamanlarını verimli geçirmeye yardımcı olabilirler. Yine aynı şekilde öğrencilere elde edindiğimiz bilgilere göre özellikle akşam saatlerinde aile içerisinde tabii ebeveynlerin iş yorgunluğu da buna sebep olabilir. Çok boş vakit olduğu ve aile üyeleriyle hep birlikte fazla zaman geçirilmediğinden dolayı bir yalnızlaşmadan dolayı öğrencilerin bu tarz oyunlara yöneldiğini gördük. Kapanış yapmadan önce şununla ilgili de birkaç bilgi vermek isterim. Gerek ileriki çalışmalara örnek olsun diye. Oyun videoları üzerine bazı çalışmalar yapılabilir. Yine oyun fiyatlarının çok pahalı olmasından dolayı birçok öğrencimizin oyun videolarını izlediği, yani oynayamadıkları oyunların nasıl oynadığıyla ilgili videoları izlediklerini görüyoruz. Bu videolarda yayıncıların şiddet öğelerini çok çok fazla kullandıklarını biliniyor. Birkaç çalışma var bununla ilgili. Bu konuyla ilgili çalışmalar yapılabilir ve dijital oyunlar ve metaverse dünyasıyla alakalı ve bunun şiddete yönelik yansımalarla alakalı çalışmaların da yapılmasını öneriyoruz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.